Deşifrenin geçen hafta ekrana getirdiği Hataylı Ulaş kardeşlerin dramı izleyenleri derinden etkiledi.
Adın ne senin?
Tanıyor.
Ellerini kullanmadan yürüyemeyen altı kardeş uluslararası araştırmalara konu olmuş, dünya basınında da geniş yankı bulmuştu.
BBC'de geldi İskenderun'da bir oteli kiraladılar. Orada kaldılar.
Ve Hataylı Ulaş kardeşlerin dramına devletin zirvesi de kayıtsız kalmadı. Deşifreyi izleyen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, gece yarısı Bakan Nimet Çubukçu'yu arayıp Ulaş kardeşler için ne gerekiyorsa yapılması talimatını verdi.
Direkt Başbakanımızın talimatıyla bugün ailemizi köyünden aldırdık.
Onlar ancak elleri ve ayakları üzerinde yürüyebilen Ulaş kardeşler. İşte bu altı kardeş bedensel engellerinin yanı sıra zihinsel olarak da engelliler. Onları en çok üzen ise bir maymuna benzetilmek. Adı Hüseyin.
Evet.
Kaç yaşında?
77 doğumlu.
77 doğumlu. Senem.
Evet.
O kaç yaşında?
O da 81 doğumlu.
Bu kardeşiniz kaç yaşında?
O da 84 doğumlu.
84 doğumlu. En küçüğü bu mu?
Evet. En küçüğü o.
En büyüğü hangisi?
En büyüğü Safiye.
En büyüğü Safiye.
Bilim felsefecisi Doktor Caner Taslaman ve akıllı tasarımcıların Türkiye'deki temsilcisi araştırmacı Mustafa Akyol'dan çarpıcı görüşler birazdan.
Evrim teorisini dinin karşısına koymak hem bilime yapılan hem dine yapılan ikisine birden yapılan bir zulüm olduğunu düşünüyorum.